Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir odaya katılmayı çalışalım. Full. Şu. Tamam arkadaşlar, odaya katıldık. Ne? Uzun zamandır yani uzun zamandır Among Us oynamıyorum arkadaşlar. Yani buradan bunu seçelim. Buradan siyah. Buradan mı? Tamam. Bir tane mi seçebiliyoruz? Aa, arkadaşlar, artık galiba bir tane kostüm, yani kıyafet seçebiliyoruz. Bakalım crewmate mi olacağız yoksa imposter mı? Ve ilk turdan crewmate. Bir tane imposter var. Hemen görevleri yapmaya gidelim. Elektrikte var görev. Kafeteryada. Connections. Hemen bunu şu şekilde yapalım. İlk görevi yaptık. Bunu da şu şekilde yapalım. Navigasyonda bir tane görevimiz var. Bunu da yaptık. O burası bayağı kalabalık oldu. Kafeteryaya gidelim. Kafeteryadan ilk önce şunu yapalım. Kafeteryadan ve bu görevi yaptık. Hemen şu görevi de yapalım. Buraya, buraya, buraya. Bakalım ne olmuş. Hiç kimse ölmemiş. Oo yo yo, 3 kişi ölmüş. Hadi imposter. Ne?
Ortada daha bir şey olmadı. Ortada daha bir şey olmadığı için skip vereceğim ben. Yani daha ortada hiçbir şey yok. Skip vermem daha mantıklı. Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Kötüsünüz de ben her gün sizlere dua ediyorum. Aksatmıyorum. Hemen bakalım bu Termite Korevili. Onlar sadece oy vermediler. Ve o direkt birisine asmaya çalıştılar. Neden acaba direkt birisini asmaya çalıştılar? Ortada daha biri yok. Hemen storage gidelim. Şu görevi yapalım. Tamam. Nerede var görev? Communications'taki görev yapalım diyecekken gene emergency'ye bastılar. İki kişi daha mı öldü? Ne ara? <clears throat> Ne ara iki kişi daha öldü? Ben gene skip vereceğim. Yani ortada daha hiçbir şey olmadığı için gene skip vereceğim. Hiçbir ceset görmedim. Bir şey görmedim. Yani direkt oy vermem mantıksız olur. Hemen bakalım. Şu Kore bile oyu vermiyor. Versene oyu. Allah'ım, çıldıracağım. Yani gene birisini asmaya çalıştılar. Acaba neden asmaya çalıştılar? Communications.
Bakalım. Bak. Bir burada görevim var. Download görevlerinden nefret ediyorum ya. Bir tane de admin de var. Ay, bu da download. Upload'mış bu. Ve bütün görevler bitti. Bakalım hangi odalarda kimler. Storage'de 2. Shields'de 2. Kafeteryada 2. Shields'da şu an kimse yok. Ve bu adam Shields'tan ayrıldı. Ceset yok. Böyle bütün odalara bakacağım. Burada da ceset yok. Aha. <clears throat> Oradan büyük ihtimalle şu download görevini yapıyorum. Şunları takip edeceğim. Elektrikte bir ceset. Evet. Elektrikte ceset var. In elektrik. Location elektrik. Snuff. Snuff flight. Bir deneyelim belki. Snack flight'tır. Değil galiba. Hadi set. Sarı oyunu ver. Hadi. Arkadaşlar. Mutlu. Evet. Snack Flight asıldı. Arkadaşlar, mutlu musunuz? Was the imposter? Ve arkadaşlar, kazandık. Burada videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.